Tüm pati severlere merhabalar. Ben Halil Alper DİNÇER, Bobi Koleji Köpek Eğitim Merkezi kurucusu ve baş eğitmeniyim. Yaklaşık on iki senedir profesyonel köpek eğitmenliği yapmaktayım. Yüzlerce köpekle çalıştım. Dünyadaki birçok evin içerisine girdim. Uzaktan eğitim sistemimizde de Amerika, Norveç, İtalya, İspanya, Kanada, Almanya, Azerbaycan, Yunanistan vesaire birçok ülkedeki birçok pati severle çalıştım. Özellikle burada vurgulamam gereken şu. Bir kere bir köpek eve girdiği andan itibaren eğitim başlar. Ben her zaman bunu savunuyorum. Çünkü neden derseniz bir köpek evcil değildir. Köpeği eve aldığımız andan itibaren biz onu evcilleştirmemiz gerekir. Evcilleştirmek bizim ev düzenimiz ve evdeki yapacağı doğru davranışları yönlendirmeyle başlar. Burada doğru davranışları yönlendirebilmemiz için doğru doneleri yüklememiz lazım köpeklerimize. İnternette birçok yanlış bilgi var. Ve sizin öğrettiğiniz her yanlış bu köpeğe göre doğru. Yani köpek bunu doğru zannediyor ve yaptığı bütün yanlış davranışları uygulamaya başlıyor. İşte bütün bebek problemleri, bebek köpeklerin problemleri buradan doğuyor. Bizler on yedi kural belirledik. Bu kurallarla birlikte eğitimimizi başlatıyoruz. Ben size on yedi kuralı atıyorum ve akşamında da uzun uzadıya bir telefon görüşmesi gerçekleştiriyoruz. Bu telefon görüşmesinde evdeki düzeni, neler yapabileceğinizi, nasıl bir ev düzeni köpeğe göre yaratabileceğimizi söylüyoruz ve anlatıyoruz. Burada sizin düzeninizi hiçbir zaman için bozmak istemiyoruz. Bunu unutmayın. O bir bebek köpek, evet yaramazlık yapacak tabii ki de, birçok problem çıkartacak size ama köpeğimize zaman verdiğimiz ve doğru doneleri yüklediğimiz takdirde yaşanabilir bir köpek haline getiriyoruz köpeğimizi. Unutmayın, onlar bir su buharı gibidir. İlgilenmezseniz uçup giderler. Her zaman söylediğim bir laf vardır. Her köpek bir evi hak eder fakat her sahip bir köpeği hak edemez. Bunun için çalışmak en önemli unsurdur. on yedi kuralımızı verdikten sonra sizle beraber eğitime başlıyoruz. Uzaktan eğitim sistemimiz şu şekilde işliyor. Yaklaşık üç haftaya da bir ay kadar bu kurallarla birlikte köpeğinize bir sahip köpek ilişkisi geliştirmeniz gerekiyor. Tabi bu arada bağlantıda kalıyoruz. Haftada bir kere bana bilgi geçiyorsunuz. Arada takılırsanız mutlaka bana yazmanızı istiyorum. Sonrasında beş seans WhatsApp üzerinden görüntülü aramalar yapıyoruz. Her bir aramamız yaklaşık otuz dakika sürüyor. Her bir aramada size yeni yeni ödevler veriyoruz. Yeni yeni yapmanız gerekenleri söylüyoruz ve sizi doğruya doğru yönlendiriyoruz.
Ama asıl değerli olan köpeğimizin eğitimi bitse dahi size ömür boyu danışmanlık hizmeti sağlıyoruz. Yani köpeklerin geçiş dönemleri vardır. Bebeklik, çocukluk, gençlik, ergenlik, orta yaş ve yaşlılık. Her bir dönemde bir köpek her şeyi bilse dahi bir problem çıkartabilir. Bu zamanlarda da benimle irtibata geçiyorsunuz. Telefonla, WhatsApp'tan veya sesli mesajla size doğru cevapları, aklınızda olan soru işaretlerinin giderilmesini sağlıyorum. Sağlıcakla kalın. Tüm pati severlere Allah'a ısmarladık.
Merhabalar, ben Salim.
Merhaba, Gizem ben de.
Evet, şu an üç aylık bir toy poodle oğlumuz var. Ee, Çaça.
Çaça. Merhaba da Çaça.
Çaça kameraya bak bakalım. Buraya. Buraya bak oğlum. Buraya. Evet, bir aydır bizimle Çaça. İki aylıkken e, geldi. Arkadaşımızın e, köpeği doğurunca bir yavru da bize nasip oldu. O zaman sahiplendik ve bir aydır beraberiz. E, açıkçası ilk günden itibaren hani kendisine doğru bir hem eğitim verelim hem de hani doğru yaklaşımda bulunalım istiyorduk. Hani evimizde daha önce köpek beslemedik. O yüzden onların psikolojisini veya davranışlarını anlamak istiyorduk. Ee, bir yandan da uzun yıllar en aslında artık ailemizin bir ferdi olacağı için hani güzel bir birlikteliğimiz olsun, pozitif bir eğitim verelim istiyorduk. Bu arayışlarımız devam ederken Alper Bey'in kanalına denk geldik. Ee, kendisinin zaten YouTube'da videolarını izleyince e, direkt hani bizim de istediğimiz eğitim tarzının, yaklaşımın bu olduğunu gördük. O yüzden kendisiyle iletişime geçtik. Birçok emin olmadığımız konu vardı. Çünkü internette baktığımızda ilk zamanlar işte eve geldiği bir kafes eğitimi vermeyi önerenler var veya kafesi tamamen kaldırın, kafesin iyi bir şey olmadığını söyleyenler var. Bu tarz böyle zıt çok farklı yöntemler olduğu için hani emin olamadık. E, açıkçası benim de içime sinmiyordu. İlk geldiğinde biz de bir iki üç gün kafese koyduk. E, ama baktık böyle sanki hani daha kötü oluyor psikolojisi. Bize yani mutlu gibi gelmedi. Yani sürekli ağlıyor, sürekli şey. Sonra Alper Bey zaten konuşunca, o da deyince kafesi mutlaka kaldıracağız. on yedi kuralımız var, bu kuralı uygulayacağız. Ondan sonra zaten göreceksiniz her şey çok daha iyi gidecek dedi.
Başını zaten Salim özetledi. Ben de şeyden devam edeyim. İlk çalışmaya başladığımızdan itibaren ne oldu? Önce bize on yedi kuralı gönderdi. Ee, onu uygulamaya başladık. Evimize yeni bir düzen getirdik. Zaten o zaman Çaça sadece iki üç gündür bizdeydi. O yüzden hani çok, e, adaptasyon zorluğu yaşamadı. Direkt öyle gelmiş gibi oldu aslında. Ee, o günden itibaren de evin tamamı bizle birlikte onun da. O yüzden çok daha mutlu olduğunu düşünüyoruz bu şekilde. Ee, biz önce o on yedi kuralla birlikte işte hayatımızı ona göre düzenlerken geçen haftada uzaktan bir haftalık bir eğitim yaptık Alper Bey'le.
Ee, ya aklınızda şey soru işareti olabilir, hani birebir eğitmenin eve gelmesi evet güzel ama şu an pandemi şartlarında zaten pek çok şeyi uzaktan yapıyoruz. Eğitimde de zaten biz onun, e, ebeveynleri, ailesi, sahipleri olduğumuz için, e, bu komutları onunla birlikte bizim de öğrenmemiz, yani o ilişkiyi geliştirmemiz açısından bence uzaktan eğitimin birebirden hiçbir farkı yok neredeyse. Tabii ki şartlar eskisi gibi olsaydı biz de kendisiyle yüz yüze, e, eğitim yapmak isterdik ama şu an en iyi seçeneğin bu olduğuna karar verdik. Çaça da mutlu. Pek çok, e, temel komutu zaten öğrendi. Öğrenmeye de devam edecek. Seviyor bence öğrenmeyi. E, henüz sokağa çıkmıyor ama evde tasmayla yürüme alıştırmaları yapıyoruz. O yüzden çıktığında da daha güzel olacağını düşünüyoruz işleri. Bu eğitim sadece geçici bir süre için değil. Alper Bey'in o görüşü benim çok hoşuma gitmişti. O sonuçta bizle yıllar boyu birlikte olacak ve eğitim eve girdiği anda başlıyor. Ee, dolayısıyla onun çok daha güzel bir ömür yaşamasını sağlıyor. Bu nedenle mutluyuz. Çaça'ya da bu güzel dönemi için teşekkür ediyoruz.
Evet, Alper Bey gerçekten çok teşekkür ederiz. Ee, bize bu konuda yani çok yardımcı oldu. Özellikle dediğim gibi hani internette çok fazla bilgi var ama doğru bilginin gerçekten ne olduğunu öğrenmek e, çok kolay olmuyor. E, ve ben o on yedi ana kuralı gördüğüm andan itibaren dedim ki evet yani, hani gerçekten benim de yapmak istediğim şeyler bunlar. Çünkü hiçbiri cezalandırmak yok.
Evet, yani pozitif olması, asla cezaya yönelik olmaması
Tamamen doğru hareket ödüllendirmek üzerine. O yüzden, e, hani biz de çok daha mutluyuz. Herhangi bir şekilde ne fiziksel ne şey böyle bir E tabii, tabii.
bizim için de bir eğitim oldu. Yani <laughs> onunla birlikte.
Biz de, biz de onun dilini daha iyi öğrendik. E, biz hatta ilk zamanlar bizimki hani kardeşlerine göre biraz daha yaramaz bir profili var diye de özellikle endişeliydik.
Evet.
Acaba daha mı hani yaramaz olur diye. Ama açıkçası gerçekten hani belli bir zaman sonra bu kuralları uygulayınca karakterinde çok ciddi farklılıklar oluyor.
Evet.
E, o yüzden mutluyuz.
Ya çok akıllı hayvanlar. Siz biraz emek gösterince zaten her şey bambaşka oluyor. Böyle bir arayış içinde olan ve YouTube'da şu an bu videoya rastlayanlar varsa biz Bobi Koleji'ni tavsiye ederiz.
Kesinlikle. O yüzden tekrardan Alper Bey'e çok teşekkür ederiz.
Evet.
Görüşürüz.
Bay bay.